Herkese selamlar dostlar. Öncelikle Para Mühendisi YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte World Liberty Finance yani W L F I token'ı aldığımız zamandan beri yapmamız gerekenler, daha doğrusu ön satışa katılanların kesinlikle yapması gereken bir işlemden bahsetmiş olacağım dostlar. Yani beraber bu işlemleri yapmış olacağız. Çünkü bu işlemleri yapmayanlar token'ını alamayacak dostlar. Dediğim gibi çok güzel bir kazanç elde ettik. Daha tabii ki satışını yapmadık. Lakin O T C market dediğimiz, yani listelenmeden önceki şu anki marketinde bile, pre marketlerde bile aslında fiyatımız çok güzel bir fiyata tekabül ediyor. on üç x on iki x aralığında gezmekte şu an. Lakin bu kazancı elde edebilmemiz için öncelikle tokenlarımızı bir kilide sokmamız gerekiyor. Bu kilitten vestingli olarak aylık aylık almış olacağız dostlar. Dilerseniz videoyu vakit kaybetmeden beraber geçiş yapalım. Para Mühendisi YouTube kanalına hala abone değilseniz aşağıdan abone olmayı, videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve arkadaşlarınıza paylaşmayı unutmayın. Teşekkürler. Evet dostlar, dilerseniz öncelikle pre-markette yani listelenmeden önceki oluşan şu anki sanal markette bir kontrolünü sağlayalım. Buradan herhangi bir bence alım satım yapmayın, kendinizi riske atmayın. Çünkü gerçekten daha öncesinde bir profesyonel işlem yaptıysanız buralarda alım satım yapmanızı ben öneriyorum. Bundan dolayı buradan herhangi bir alım satım yapmayın, dolandırılma ihtimaliniz mevcut. Hemen söyleyelim bakalım, burada şu an güncel fiyatımız sıfır nokta yirmi beş sent diyebiliriz dostlar. Yani yirmi beş sent diyebiliriz. Biz peki W L F I'yi ne kadardan almıştık? sıfır nokta sıfır on beş sentten, yani önünde virgülden sonra bir sıfırımız mevcut. sıfır nokta sıfır on beşten aldığımız tokenımız şu an sıfır nokta yirmi beş sent. Yani bu da oluyor ki on altı buçuk x'e tekabül ediyor şu an anlık. Çok güzel bir kazanç. Daha da belki yükselecektir, belki de düşecektir. Tabii ki bunu bilemeyiz. Yatırım tavsiyesi değildir. Lakin burada yapmamız gereken işlemleri beraber yapacağız dostlar. Öncelikle aşağıda paylaşmış olduğumuz linkten direkt olarak geçiş yapabilirsiniz bu tweet'e. Çünkü farklı bir yerden yaparsanız muhtemelen dolandırılabilirsiniz dostlar. Burası direkt olarak W L F I'nin yani World Liberty Finance'ın official Twitter sitesi ve official sayfasına buradan geçiş yapabiliyoruz. Buradan World Liberty Finance'ın unlock kısmına giriş yapıyorum ve sağ üst köşeden cüzdanımızı bağlayacağız. Geçiş yapıyorum ve burada Connect Wallet kısmından cüzdanımı bağlıyorum dostlar. Cüzdanımızı bağladıktan sonrasında imzamızı atıyoruz. İmzamızı attıktan sonra bir tane daha imza atıyoruz ve sign in dedikten sonra asıl MetaMask cüzdanımızı World Liberty Finance'a bağlamış oluyoruz ön satışa girdiğimiz cüzdanımız ile. Sonrasında sağ altta bulunan Site Unlock'tan giriş yapıyoruz ve buradan da tekrardan imzamızı gerçekleştirmiş oluyoruz dostlar. bir dolarlık bir fee kesecek benden. bir nokta yetmiş altı dolarlık bir fee kesiyor burada ve bir milyon W L F I'ımı burada aslında deposit etmiş oluyorum Unlock Box'ıma. Ve işlemimi gerçekleştiriyorum MetaMask kısmında. İşlemim de tamamlanmış oluyor burada. bir milyon adet zaten direkt olarak W L F I token'ımı içeriye kilitlemiş oldum. Burada bana vestingli olarak aydan aya token'ımı vermiş olacak dostlar. Bu şekilde bu işlemi tamamen yapmanız gerekiyor dediğim gibi. Çünkü öbür türlü herhangi bir talep edemiyorsunuz token'ı. En erken vestingimizi tamamlamamız için bu şekilde yapmamız gerekiyor. Vesting dediğimizde aslında aydan aya kilitli bir şekilde bize maaş gibi tokenlarımızın veriliş olmasıdır dostlar. Dediğim gibi şu an buradaki fiyatı aslında sizler de inceleyebilirsiniz. Whales Market Twitter'dan da official olarak bulabilirsiniz. Lakin burada herhangi bir işlem yapmanızı tavsiye etmiyorum. Dediğim gibi yanlış bir işlemde, e, tüm paranızı yakabilirsiniz ya da buradaki yanlış bir işlemde dolandırılabilirsiniz dostlar.
Lakin güncel olarak fiyatı incelemek isterseniz Whales Market kısmından Twitter'dan bularak official sayfalarına giderek Whales Market'in ana sayfasına gelerek Trade Now dedikten sonrasında sizi direkt olarak World Liberty Finance'ın zaten satış board'una götürecektir. Satış tahtasına götürecektir. Burada da anlık olarak fiyatımızı inceleyebiliriz. Kontrol sağladığımızda da yirmi dört saatte iki nokta yedi yüz milyon, yani iki milyon yedi yüz bin dolarlık bir burada volüm olmuş. Volüm de fena değil. Pre-market olmasına rağmen, yani listelenmemesine rağmen şu an birebir P iki P diyebiliriz bunlar aslında. Yani alıcı ile satıcı arasında gerçekleşen bir market burası. Direkt olarak bu Whales Market'te aracı oluyor. Buradaki ticarete güvenli bir şekilde yapmış oluyorsunuz. Paranızı çalma gibi bir durumu olmuyor. Lakin dediğim gibi tavsiye etmiyorum. Çünkü burada bir işlem yapmadığınız için daha öncesinde nasıl bir yani sürede teslim etmeniz gerektiğinizi bilmediğiniz için muhtemelen paranız yanacaktır dostlar. Bu işlemleri yaptıysanız, kilitleme işlemlerini yaptıysak Unlock Box'a zaten herhangi bir iş, başka bir aksiyon almamıza gerek yok. Güncel olarak da buradan takibini sağlayabilirsiniz ve bildirimleri açarak tabii ki bizden güncel bilgileri de haberleri de bekleyebilirsiniz dostlar. Video buraya kadardı dostlar. Eğer videoyu sonuna kadar izlediyseniz çok teşekkür ederiz. Para Mühendisi YouTube kanalına hala abone değilseniz aşağıdan abone olmayı, videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve arkadaşlarınıza paylaşmayı unutmayın. Teşekkürler.